Üç dakika sonra hepimizin profesyonel hayatının en büyük savaşına gireceğiz. Her şey bugün belli olacak. Biz şu an cehennemdeyiz beyler. Bana inanın. Bakın ben sizler için yapamam. Ben çok yaşlıyım. Ama etrafıma bakınca bu genç suratları görüyorum. Ve kendi kendime diyorum ki orta yaşlı bir adamın yapacağı en büyük yanlış seçimi yapmışım. Ben bütün paramı çarçur ettim. İnanın ya da inanmayın. Hayatta yaşlanınca bazı şeyler sizden alınmaya başlıyor. Bu, bu, bu hayatın bir parçası. Ama bunu ancak kaybetmeye başlayınca anlayabiliyorsunuz. Santim santim oluyor bu. İki oyunda da. Futbolda ve hayatta. Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey. Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz. Santimetreler bize etraftaki her şeyde gerekli. Oyun içi fırsatlarda her dakika. Bu takımda işte biz bu bir santim için çabalıyoruz. Kendimizi ve etrafımızdakileri bu bir santim için yırtıyoruz. Tırnaklarımızla bu santimi yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki o santimleri birbirine eklediğimizde kazanmak ve kaybetmek arasında çok büyük bir mesafe olacaktır. Ölüm ve yaşam arasında, anlıyor musunuz? Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerinin içine bakın. Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. İşte beyler bu bir takımdır. Onun için şu andan itibaren ya takım olarak silkeleniriz ya da ölürüz. Birey olarak. Hepsi bu. Futbol budur beyler.
Şimdi kale sahasına doğru dönen top. Topun gelişine Stop. Bir çalım attık. Vuruş, gol! Müthiş bir gol! Müthiş bir gol! Enfes bir vuruş izledik, enfes! Nefis bir fake, sonra sol ayak. Tam köşeye muhteşem bir
iki bin on iki bin on bir sezonu Spor Toto Süper Lig şampiyonu Fenerbahçe.